Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda mercimek köftesi yapacağım size. İnşallah beğenirsiniz. Bir bardak mercimek, 3 bardak su, sıcak ama soğuk su kaynatmak için. Ve ayrıyetten bir baş soğan, orta boy olabilir, büyük boy olabilir, size kalmış o. Bir bardak da bulgur. Ve ayrıyetten baharatları içinde kimyon, karabiber, acı biber ve limon. İçine mesela şey de atabilirsiniz gibi. İsteyen atıyor da <clears throat> atmayanlar da olabilir. Ve arkadaşlar yine söyleyeyim. <coughs> Şöyle tenceremizi alalım, küçük bir tenceremizi. Bir bardak mercimeğimi yıkıyorum şu anda. Bu sarı suyumuzu çıkartalım inşallah. <coughs> Gıcık etti boğazımda. Süzdük. Şimdi gelelim buraya bardağı koymaya. Ve arkadaşlar şöyle ayarlı yaparsanız hiçbir ziyan olmayacak inşallah. Hepsi de sırayla olup çıkacak. Ve 3. Ve arkadaşlar ateşime koydum. 3 bardak su, bir bardak mercimek ve orta derecede altı kaynadı mı hafif kısarsınız. Şöyle yaktım. Evet arkadaşlar. Bu kaynayacak inşallah. 10 dakika sonra görüşürüz. Koyuyorum bir bardak bulgurumu şimdi. Siz de böyle yapın. Evet. Şöyle kenara koyayım. Evet arkadaşlar, şu anda bu kaynar su. Bu kadar suyu kalacak içinde, bir bardaklık gibi. Evet, şöyle bir bardağa döktük. Şu anda karıştırıyorum ve kabaracak bu. Bulgur kabaracak. 5-10 dakika bekleyelim. Kabaracak inşallah. Kısır gibi olacak. Kısırın şeyi bulgur. Bu ara soğanlarımı kesiyorum. Allah'ım yarabbim. Nerede soğanlar? İrilerde çünkü yarısını oraya kullandım, yarısını buraya. Bir tane olmuştur ama çok biz soğanlı sevdiğimiz için siz sevmiyorsanız yarım da yapabilirsiniz. Bu pişince zaten küçülecek, ufalacak, gidecek.
Tamam, bu kadar arkadaşlar. Şimdi soğanın yağını koyacağız. Allah izin verirse. Evet, bir bakın bakayım. Bismillah. Altını yaktık. Şu sıvı yağımı da bir dakika. Hafif. Biraz da zeytinyağı. Şöyle. Şimdi başlayacak o pişmeye. Pişsin o. Ben maydanozları keseceğim. Ben önceden 2-3 kaşık sıvı yağ kullanmıştım. 1-2 kaşık da zeytinyağı karışık yapıyorum. Ben çocuklar zeytinyağını pek sevmiyor fazla ama ben de sağlık için mecbur kullanıyorum. Çek Beyza bari. Hafta sonundan böyle bu kadar kalınca böyle oldu bu taze soğanlardan. Ama ne yapacağım? Kullanalım işte. Yarın pazarımız var inşallah. Alırız taze gene. Şurada bir iki tane daha var herhalde. Yeterli ya. Fazla 2-3 dal olsa soğan yetiyor. Yani içinde hafif gözüksün yeter. Yani süs amaçlı gibi biraz da soğan, taze soğan içinde. Benim bir Adanalı arkadaşım vardı. Bunu çok yapardı, yerdik ama ben hiç yapmadıydım. Ben de çocuklar istedikçe bilmem ne yapınca öyle derken ben de yapmaya başladım yani. Hı. Şöyle bunu da keseyim. Görürsünüz arkadaşlar. İnce ince doğrayalım. Çünkü onları köfte şekline alacak. Bunlar da içinde olduğu için içinde güzel dursun. Tamam, koyalım arkadaşlar. Yeterli bu ona. Evet, şimdi maydanozumuza geçelim. Maydanozumu daha ayıklayayım inşallah. Bardakları yığdık buraya.
Maydanozların saplarından değil de dalların, yapraklarından alacağız. Sapları pek güzel olmaz içinde. Çok sağlıklı maydanoz. Sabah kahvaltısında falan yiyoruz. Güzel oluyor. Ödem attırıcı. Vücudunuzda iltihap falan varsa söktürüyor. İyi yani. Yeterli herhalde ya.